Herkese merhaba, P T Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün size e, sörfçülerde denge ve propriosepsiyon egzersizleri üzerinde örnekler göstereceğim. Bana Derin Atakan eşlik edecek. İstersen sen kendini tanıt Derincim.
E, merhaba ben Derin, e, on üç yaşındayım. altı yıldır kiteboard yapıyorum. Son üç yıldır da e, Formula Kite yapıyorum. Galatasaray sporcusu.
Dilerseniz egzersizlere geçmeden önce denge ve propriosepsiyon kavramıyla başlayalım. Denge, kişinin ağırlık merkezinin değişen durumlarda yüzey alanı içinde tutmasına diyoruz. Propriosepsiyonda kişinin uzay boşluğundaki pozisyon algısına diyoruz. Dilerseniz egzersizle başlayabiliriz. Önce egzersizlerimiz basitten biraz daha zora doğru gideceğiz. Öncelikle bosuball'u ters çevirdik ve sporcumuzdan çift ayak bosubolun üzerine çıkmasını istiyoruz. Sonrasında dışarıdan bir uyaran veya top ile e, sporcumuzun dengesini bozmaya ve dinamik olarak egzersizi tamamlamaya çalışıyoruz. Güzel. Bakalım bakalım. Güzel. Bunu farklı düzlemlerden ve farklı açılardan yapabiliriz. Bu egzersizimizi progresif olarak ilerletebiliriz. Yani mesela çift ayaklı ile bunu tek ayak olarak çeşitli varyasyonlar ekleyebiliriz. Tek ayak, dikkatli bir şekilde. Sporcumuzdan önce dengesini korumasını istiyoruz. Sonra tekrardan dışarıdan bir uyarana başlıyoruz. Bravo sana. Kontrollü. Bir sonraki egzersizimizde sporcumuz yine bosuball üzerinde. Bu sefer elimizde bir sopa veya flexibar ile kendisi hareketi gerçekleştiriyor. Tek ayak durdum Derin. Dengeyi koru. Güzel. Önce çift eline tutmanı istiyorum. Güzel. Hafif salınımlarla, evet. Bravo. Bu egzersizimizde proprioseptif girdi sağlamak için de gözlerimizi kapatıyoruz. Kapattım gözlerimi. Bravo sana. Şimdi bir sonraki egzersizimize ve chiboard'a geçiyoruz. Gel bakalım. Güzel. Dengeni sağla. Dikkatli bir şekilde çıktım. Öncelikle sporcumuzdan dengede kalmasını istiyoruz. Ve sporcumuz dengesini koruduktan sonra tekrardan bir sopa ya da flexibar yardımıyla egzersizimizi tamamlıyoruz. Bu sefer tek el istiyorum Derincim senden. Önde hafif salınımlarla başlayabiliriz. Güzel. Birkaç saniye böyle devam ettikten sonra tekrar proprioseptif girdiği için gözlerimizi kapatıyoruz. Güzel.
Bravo sana. Gayet güzel. Tamam. Denge ve propriosepsiyon egzersizlerimiz bu şekildeydi. Fakat unutulmamalıdır ki her sporcu ve her bireye göre egzersizlerin varyasyonları var ve bu her birey için farklılaştırılabilir. Ben Derin'e bugünkü video için çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.